Merhaba arkadaşlar, Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar günü, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şöyle kızlarım, akşam çok güzel yağmur yağdı. Güneşten de pek çekemeyeceğim galiba ama akşam çok güzel yağmur yağdı. Hava da çok güzel açtı. Kivilerim renklenmeye başladı. Bu da Aeonium kivi trikolar. Bu kivinin trikoları arkadaşlar. Letizyam. Şöyle. Arkadaşlar Aeonium bronz medal sivittim. Şöyle şu kızlarım var. Çok güzel çiçekteler. Pulvinata'nın beyazı bu arkadaşlar. Böyle güzel çiçek açıyor. Yine şu şekilde kivilerim var. Şöyle pijamalı Aeonium'um var bir tane. Yine kivilerimiz. Instagram'da canlı yayında satışta olacaklar bunlar. Şu şekilde renklenmeye başladılar. Para ağaçlarım da renklenmeye başladı. Şöyle kıvırcık para ağacım. İlk Aeonium'um arkadaşlar. Kesmeye de kıyamıyorum. Epeyce kesiyorum ama yine de kesmiyorum artık. Çok fena bir güneş var arkadaşlar. Şu şekilde bir tane afra verigatan var. Özel şöyle küptü. Arkadaşlar kovanın içine suyu doldurdum. Bunu da içine koydum. Tornavidayla deldim. Hiç çatlamadı bile arkadaşlar. Bunlar da Pulvinata Division'larım. Şöyle göstereyim size. Şu ismini bilmiyorum ama çok güzel yavrular verdi. Şu şekilde yavrularını göstereyim size. First Lady'm arkadaşlar. Bu kızımın da adını bilmiyorum ama harika. Buraya Her- Herküleslerimi toparladım arkadaşlar. Tamamını şöyle bir saksıya diktim Herküleslerimin. Firetlerimi de şöyle bir saksıya diktim. Magic Red'lerim çok güzel renklerindiler. Şu kızımın ismini bilmiyorum ama harika kanlandılar bunlar. Bu da yapraktan büyüttüğüm opalinalarım. Bu da Noble Red'im arkadaşlar. Pulvinata Set Oliver'ım. Çok harika çiçekleri var bunun, turuncu.
Kızlarımı şöyle toparladım bir araya. Dolu dolu olsunlar diye. Marromlarım, arzelerim. Neydi bunlar? Şavyanalar, Neon Breakers'larım, pikruzlarım. Arkadaşlar ramulettim bu harika bir tür. Çiçeği olduğu zaman da paylaşacağım. Özel türüm. Pistaçu ve e, veralarım. Suyonum kestiğim yerden güzel yavrular vermeye başladı. Retrubilerimi böyle yaptım. Noble Red'lerim arkadaşlar, bunun bir tanesi de satışta olacak canlı yayında. Gilvam. Gilvam, Gilvaret'in bebek verdi. Arkadaşlar bu da Gilvaret. Bu da Gilvaret. Hatta buradan da bebiş vermiş. Şöyle göstereyim. Şöyle buradan da bebişi var. Mini belverigatalarım. Paldır puflarım. Raindrops'um. Arkadaşlar Silvekil Lao yirmi altım. Bundan da iki tanesi şöyle satışta olacak. Neydi bu? Al unuttum işte. Bu da bir özel kızım. Ondan sonracığıma arkadaşlar saksılarımı düzenledim şöyle. Şu iki tane Pink Line da satışta alacak arkadaşlar. Bunlar dokuz buçuk onluk saksıyı doldurur. Şöyle netleyemiyorum. Şöyle. Buraya da tırnaklı ojeli kızlarımı dizdim. Buraya da arkadaşlarım reyzim. Buraya da küçük kızlarımı dizdim. Burada türlerden de satışta olacaklar var. Berikata tespihte satışta olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar Luellam, Kaliforniyalım, Marcus, Baby Finger'larımız da satışta olacaklar arkadaşlar. Şu ve şu iki tanesi, üç tanesini satışa koyacağım. Profilikalarım satışta olacak. Şu iki tane Pink Donna'm satışta olacak. Şu ikisi. Rainbow'um olacak iki tane satışta.
İki tane Markus'um olacak satışta. Şöyle kızlarımı göstereyim. Bir tanesi de bu Markus. Bol bebekli. Bunları da şöyle düzenledim arkadaşlar. Agovides türlerini. Çinlilerim de satışta olacak arkadaşlar birkaç tanesi. Mesela şunlardan birkaç tanesini de satışa koyacağım. Şu satışta olacak. Şu satışta olacak. Şu satışta olacak. Burada hiçbir ürün satışta olmayacak. Bunlar da satışta olacak arkadaşlar. Bu, bu. Bunun bir tanesini de koyacağım. Çünkü iki tane bende. Bir tanesini de satışa koyacağım. Şu koca kızlarım da uygun fiyatta satışta olacaklar. Drakolarım, pulvinatalar, ayniyumlar. Bunlar. Arkadaşlar trikoloru, Aeonium kivinin trikoloru bu. Şu şekilde. Bu da arkadaşlar ciğer gibi ama ciğer değil, kalanşo türü. Bundan da iki tane var. Ciğerlerimiz var. Şöyle yellow hamburglarımız. Kalpli yapraklarımız. Aeonium ıı, floranslarımız var. Satışta olacak iki tane. Lilipetimiz var. Şöyle bronz medallerimiz var. Şöyle verikata para ağacımız var. Sonra neydi bu? Telstarlarımız. Aqualislerimiz. Magic redlerimiz. Kamp ateşimiz. Pistaçılarımız. Şöyle kristatlarımız da olacak satışta. Orikulalarımız. Aeonium hovertilerimiz. Şöyle yellow hamburglarımız. Yaprağa dokunmaya gelmiyor. Aeonium, pardon, pulvinata division'larımız. Şu özel tur ayniyumumuz, Aeonium balzamiferumumuz olacak. Ondan sonra perlemiz. Başka ne var? Graptoveria Altair.
Krasula Money Maker'larımız. Suyonlarımız olacak arkadaşlar. Şöyle küçük suyonlarımız. Ee, bakayım başka neyimiz var. Şöyle Viktorlarımız var. Onlar da satışta olacak. Şöyle Letizyalarımız satışta olacak. Sonra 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 sonra. Başka neyimiz var? İşte arkadaşlar büyüyen, satışa uygun olan türlerimizden olacak Herküleslerimiz, kalonşolarımız. Şöyle bir türümüz var. İki tane falçatamız var. Mensamız. Arkadaşlar elimdeki fazla olan türlerden satışa çıkacak. Biliyorsunuz ben alsat yapmıyorum. Sadece kendim dalından, budağından, yaprağından büyüterek suyon frilimiz bir büyüse çok harika olacak. Nanalarımız var arkadaşlar. İki tane. Kalonşo manginimiz. Şu kalonşo hovartiyamız da satışta olacak arkadaşlar. Şu goblin kendime koyacağım. Kök yapmış mı bakalım. Yapmamış. Bazı türler çok zor kökleniyor arkadaşlar. Şu özel türümüzün ismini öğrenemedim. Bundan birkaç tane var. Hatta bir tane de şurada var. Şöyle. Bir tane şurada var. Şöyle. Arkadaşlar bu da falçatanın bir alt türü herhalde. Şu falçata. Şu da aynı onun gibi ama daha küçük yapraklı. İsmini bilmiyorum. Şöyle bir türümüz var. Ciğerlerimiz var. Ciğerlerimiz. Şedenkerimiz olacak iki tane. Güzel kızım. Aynıyum kanarise hibrit arkadaşlar. Kelle kestim, sonra da göbek koydum. Aynıyum goblinlerimiz olacak. Aynıyum lilipetlerimiz olacak. Epey bir türümüz olacak arkadaşlar. Şöyle terasımdan şöyle size bir görüntüler alayım. Şurada özel tür aynıyumlarım var. Köklenme, köklendiler. Şöyle onları koydum. Genel bir resim alayım arkadaşlar. Şöyle. Güneşten pek gözükmüyor ama şöyle kızlarım.
Akşam yağmur yağdı, sabah da güneş açtı, keyifleri yerinde. Şu kızımla kapatıyorum. Ayarlayamadım arkadaşlar. Şu kızımla kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.